Kadir Gecesi ne zamanlı ya? Bir bakayım hemen. 26 var. Bayram ayın kaçına denk geliyor? Bir bakayım hemen. Bir Nisan. Vallahi dayı helal olsun sana ya. Le ne var bunda? Nasıl ne var ya? Bütün dini günleri biliyorsun. Demek ki sen çok dindar birisin. Ne oluyor lan? Meşhur bir sahabi var. Pazarlara gider, meyve satar. Hani çirkin kelimesini kullanmamaya çalışıyorum da yüzü alıcı bir yüzü yokmuş o sahabinin. Peygamberimiz arkasından yetişir, gelir şöyle. Şöyle onu sararmış bazen pazarda. E, peygamberin sardığını kokusundan anlayınca rahatlarmış böyle. Hazreti Peygamber dermiş ki kim bunu satın alacak benden? Dermiş ki o da Allah'ın peygamberi beni satarsan kimse bir, bir, kuruş para vermez bana. Çirkinim ben. Resulullah öyle dermiş. Hayır sen Allah'ın katında çok pahalısın. Ne oldu bu dayı ya? galiba güç zehirlenmesi yaşadı. Onun için Hz. Selam kimseyi ayıplamaz. Binakis kadere dokunurdu. Anne hani ben acıktım yiyecek bir şey yok mu? Ramazan ayındayız eşek kadar oldum. Niye oruç tutmuyor? Benim vücut çok hassas. Acıkınca çok sinirli oluyor. Vay başıma bak sinirleniyormuş. Ne yiyeceğim şimdi ben? Zıkkımın koku var yer mi? Geç oradan iki tane yumurta kır kendine. Ben yumurta kırmayı bilmem ki baba. Oruç kırıyorum ama. Ne var lan yumurta kırmaktan? Tavaya kır yumurta iki tane tamam. Yumurta nasıl kırılır videomuza hoş geldiniz. Öncelikle tüpü yakıyoruz. Bir adet tavayı ocağın üstüne koyuyoruz. Bir miktar sıvı yağ döküyoruz. Yumurtaları birbirinden vur kır bir şeyler yapar. Tavanın içine bunun içine video mu izle lan? Nasıl olmuş baba? Bak kırmışım ne güzel. Helal sana. Bu kim lan İzzet? Ben Somer Sivrioğlu. Ne oldu lan buna İzzet? Kurt zehirlenmesi geçiriyor. Geçer birazdan. Tabağını bir yorumlar mısın? Modern bir tabak mı? Değil. <laughs> Ama güzel bir işçilik mi? Çok güzel bir işçilik. Çok riskli bir yemek seçmişsin şefim. Risk al. Başarırsan mutlu olursun. Başaramazsan büyürsün. Ulan alt taraf iki yumurta kırdın. Zehirlenmeye bak ya. Ulan benim perdeyi oldu. Nasıl olur ya? Buyurun efendim hoş geldiniz. Hiç hoş gelmedim. Benim niye resmim yok duvarlarda? Siz kimsiniz ki? Nasıl kimim ya? O kadar dizide oynadık. Allah Allah hiç görmedim hangi dizilerde oynadınız? Dur göstereyim. Bak bir zamanlar Çukurova şu sırtı görünen benim. Al hayat bilgisi. Oğlum görünüyor şurada. Al al tamam bunu al. Bak Akasya durağı taksinin içindeyim. Cam filmli olmasa görünecek ama cam filmli diye görünmüyor. Kusura bakma abi ya. Bu duvardakiler sene kadar yetenekli değil. Biz seni hak etmiyoruz. Heh şöyle ya. Ben hepsinden iyiyim. Aa bu, bu nasıl bir zehir? Geçmiş olsun. Geçen seni polis mahalleden almış. Bir şey yok ya. Vay be. Adam mahallemiz için bedel ödedi lan. Lan ne bedeli? Kimliği yok diye götürmüşler karakola. Öyle mi? Al işte bu da Polat Alemler oldu. Kapı kapı dolaşma vakti bitmiştir. Yazanecilik bitmiştir. Saatten sonra kendi kapımıza hakim olacağız. İt doğrar, çakal doğrar, aslan doğrar. İte it gibi, çakala çakal gibi, aslana aslan gibi davranacağız. Haklısın abi, aynen aynen. Melodisini de kendi yapıyor ya, hayret.